Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine polinom sorularıyla devam edeceğiz. Birinci soruyla başlayabiliriz. Birlikte okumaya çalışalım. Px polinomunu vermiş, bize çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamını soruyor. Tabii değerli arkadaşlar, çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı P1 artı P eksi 1 bölü 2 şeklinde idi. Dolayısıyla bana P1 ve P eksi 1'in ne olduğu lazım. P1 nedir değerli arkadaşlar? X gördüğümüz yere 1 koyduğumuzda 1 eksi 1'in küpü artı 1 artı 1'in karesi. Yani buradan 0'ın küpü artı 2'nin karesi 4'ten sonucun 4 gelmesi gerekiyor. Ve P eksi 1 ifadesi ise x gördüğümüz yere eksi 1 yazdığımızda eksi 1 eksi 1'in küpü artı eksi 1 ve artı 1'in karesi. Dolayısıyla değerli arkadaşlar eksi 2'nin küpü eksi 8, eksi 1 artı 1 0, yani sonuç itibariyle eksi 8 gelmesi gerekiyor. Şurada işleme devam edersek 4 eksi 8 bölü 2, o da nedir? Eksi 2. Yani birinci sorunun cevabı eksi 2 şeklinde karşımıza çıkacak. Evet, böylelikle birinci soruyu çözmüş olduk. İkinci soruyla devam edebiliriz. Yine birlikte okumaya çalışalım. İkinci soruda bize Px ve Rx birer polinom olmak üzere demiş. Por yani P bileşke R ifadesi. Şu ifade P bileşke R demek ve PRx biçiminde gösterilir. Tabi Px ve Rx ifadelerini polinomlarını bize veriyor. P bileşke Rx'in x eksi 2 ile bölümünden kalanın ne olduğunu soruyor. Yine birlikte düşünmeye çalışalım. Burada ilk atmamız gereken adım x eksi 2'yi ne yapıyorduk arkadaşlar? Sıfıra mı eşitleyecektik? X eksi 2 eşittir 0 için x burada 2 gelmeli. Yani bize PR2'nin ne olduğunu soruyor. Tabi öncelikle R2'nin ne olduğunu bulmamız gerekecek. Rx polinomunda x gördüğüm yere 2 yazarsam R2 nedir değerli arkadaşlar? 2'nin küpü eksi 2 çarpı 2'den ne geldi? 4 mü? Dolayısıyla R2 eşittir 4 için bize P4'ün ne olduğunu sormuş oluyor. P4 nedir? Yine Px polinomunda x gördüğümüz yere 4 yazdığımızda 4'ün küpü eksi 8 çarpı 4 ve eksi 10. Buradan 64 eksi 32 ve eksi 10 sonuç itibariyle 22'nin gelmesi gerekiyor. Yani ikinci sorumuz B seçeneği. Evet, ikinci soruyu da bitirdikten sonra üçüncü soruyla kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Üçüncü soruyu yine birlikte okumaya çalışalım. M bir gerçel sayı olmak üzere şöyle bir polinom ifade etmiş. Bize p x kare eksi 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalanın 10 olduğunu söylüyor. Ve dolayısıyla değerli arkadaşlar m'nin kaç olduğunu bizden istiyor. Burada yine ilk atmamız gereken adım x eksi 2'yi 0'a eşitledik ve x gördüğümüz yere 2 yazmamız gerekecek. Polinomda şurada x gördüğüm yere 2 yazarsam 2'nin karesi 4, 1 çıkarsa 3 mü yaptı? Yani P3'ün 10 olduğunu söylemiş bize değerli arkadaşlar. Ve dolayısıyla yukarıdaki polinoma geldiğimde 2x eksi 1'in 3 olmasını istiyor. Yani 2x eksi 1 eşittir 3 için 2x eşittir 4 ve x gördüğüm yere 2 yazmam gerekir. Dolayısıyla x gördüğüm yere 2 yazarsam P3 eşittir 2'nin küpü artı 2 çarpı 2'nin karesi eksi m çarpı 2 ve artı 2'nin 10 olduğunu söyleyebiliriz. Şurada P3'ün 10 olduğunu bulmuştuk. Dolayısıyla x gördüğüm yere 2 yazdığımda şu ifadeyi yakalamış olacağız. Buradan m'nin kaç olduğuna gidebiliriz arkadaşlar. 2'nin küpü 8 artı şuradan da 8 eksi 2m ve artı 2 eşittir 10 için 18 sola attım 8 eksi 2m'yi sağa attığımda m'nin 4 olduğunu bulabileceğiz. Evet, üçüncü sorunun cevabı D seçeneği. Böylece üçüncü soruyu da çözmüş olduk ve yine dördüncü soruyla devam edebiliriz değerli arkadaşlar. Yine soruyu birlikte okumaya çalışalım. Px artı 1 polinomunu vermiş. Px'in 3 olduğunu söylüyor. Denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır demiş değerli arkadaşlar. Evet, burada şu px artı 1 polinomunu px polinomuna nasıl dönüştürebilirim? X gördüğüm her yere x eksi 1 yazarsam, x gördüğüm her yere x eksi 1 yazarsam px polinomunu elde ederim. Eksi 2 çarpı x eksi 1 ve artı 3. Dolayısıyla değerli arkadaşlar şurası px, x eksi 1'in karesi x kare eksi 2x artı 1 ve eksi 2x artı 2 artı 3. Yani px eşittir x kare eksi 4x artı 6 gelmesi gerekiyor. Ve px'in de ben 3'e eşit olduğunu biliyordum. Dolayısıyla eşittir 3 diyebilirim. Bize x değerlerinin çarpımını sormuş. 3'ü sol tarafa attığımda x kare eksi 4x artı 3 eşittir 0 ifadesi karşıma gelir. İkinci dereceden bir bilinmeyen denklemin x değerleri çarpımı, yani köklerin çarpımı nedir? C bölü A şeklinde hareket ediyorduk. Yani o da 3 bölü 1'den 3 seçeneğini vermesi gerekiyor. Yani dördüncü sorumuzun cevabı C seçeneği.
Evet. 5. soruyla kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bize yine Px ve Rx polinomları vermiş değerli arkadaşlar. Birlikte okumaya çalışalım. Px polinomu x küp eksi x artı 2, Rx polinomunu da şu şekilde ifade etmiş. Ve Px eksi 2 artı Rx eksi 1 polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalanı soruyor. Evet değerli arkadaşlar, yine atmamız gereken adım x eksi 3 ifadesini 0'a eşitlemek ve x gördüğümüz yere 3 yazmak. X gördüğüm yere 3 yazarsam benden 3'ten 2 çıktı 1, yani P1'i ve R2'nin toplamının ne olduğunu istiyor. Evet. Yukarıda polinomlara geldim. Benden P1'i istiyordu. X gördüğüm yere 1 yazdığımda P1, 1'in küpü 1, eksi 1 artı 2'den sonucun 2 olduğu ve benden R2'nin ne olduğunu istiyordu. X gördüğüm yere 2 yazarsam 2'nin karesi eksi 2 çarpı 2 artı 3'ten de sonucun 3 olduğunu görebileceğim. P1 2, R2 ise 3. Yani 2 artı 3'ten sonucun 5 olduğunu söyleyebiliriz. Yani 5. sorumuzun cevabı B seçeneği. Evet, böylelikle 5. soruyu da çözmüş olduk. Bir diğer soru olan 6. soruya birlikte bakabiliriz. Yine birlikte okumaya çalışalım arkadaşlar. Px polinomu x kare eksi 2x artı m şeklinde polinomunun x eksi 3 polinomu ile bölümünden kalan ile x eksi 1 polinomuyla bölümünden kalanın aritmatik ortalaması 3'tür. Aritmatik ortalamaya girmiş bu soru. O zaman yine değerli arkadaşlar ilk önce x eksi 3 ile bölümünden kalan diyor. X eksi 3'ü 0'a eşitlediğimde x gördüğüm yere 3 yazmam lazım. Yani P3 dediğim ifade 3'ün karesi 9, eksi 2 çarpı 3 6 ve artı m, yani 3 artı m'dir. Ve x eksi 1 ile gördüğümüz gibi x eksi 1 ile bölümünden kalan diyordu. Yani P1 nedir arkadaşlar? 1'in karesi 1, eksi 2 artı m. Yani m eksi 1'dir diyebiliriz. Bu iki kalan ifadenin aritmetik ortalaması diyor arkadaşlar. Aritmetik ortalama neydi? Birinci ifade bu, ikinci ifade bu. Topla 3 artı m, terimleri topluyoruz ve terim sayısına bölüyorduk aritmetik ortalama. İki tane ifadeyi topladım. Bölü 2 eşittir 3. Aritmetik ortalama 3 demiş. Dolayısıyla arkadaşlar 2m artı 2 paydadaki 2'yi karşıya çarpan atarsam 6, yani 2m eşittir 4 ve m'nin de 2 olduğunu söyleyebiliriz. Yani 6. sorumuzun cevabı C seçeneği.
Evet arkadaşlar, böylelikle 7. soruya geçebiliriz. Yine 7. sorumuz, birlikte okumaya çalışalım. PQX polinomunun Qx polinomu ile bölümünden elde edilen bölüm Qx artı 2 ve kalan 3'tür. Evet, şu sarı ile taradığımız kısmı yazmaya çalışalım. PQX polinomu Qx polinomuyla bölünüyor. Bakınız, bölümünden elde edilen bölüm Qx artı 2. Bölen çarpı bölüm artı kalan şeklinde yazıyorduk değil mi arkadaşlar? Ve artı kalan 3'tür. Yani şu sarı ile taradığımız kısmı aşağıda ifade etmeye çalıştım. Bize Px kare artı 1 polinomunun katsayılar toplamı kaçtır demiş. Katsayılar toplamı deyince x gördüğümüz yere 1 mi yazıyorduk? O halde değerli arkadaşlar bize P2'nin ne olduğunu soruyor. Bakınız şu ifade kafamızı karıştırmasın. Şu ifade kafamızı karıştırmasın. Aslında burada Qx gördüğüm yere x yazarsam Px eşittir x çarpı x çarpı x artı 2 ve artı 3 şeklinde bir polinom karşıma gelir. Ve bana da P2'yi soruyorsa x gördüğüm yere 2 yazdım. 2 çarpı 2 artı 2 4 ve artı 3'ten sonucun 11 olduğunu söyleyebiliriz. Yani 7. sorumuzun cevabı C seçeneği. Evet. Böylelikle 7. soruyu da bitirmiş olduk. 8. soruyla devam edebiliriz arkadaşlar. Yine birlikte okumaya çalışalım. A bir tam sayı olmak üzere demiş. Px eşittir 2x artı a ve şu aşağıdaki eşitliği veriyor. Bize a değerinin kaç olduğunu soruyor arkadaşlar. Tabi burada px ifadesi zaten verilmiş. O halde benim bulmam gereken p2x artı 1. Yani x gördüğüm yere 2x artı 1 yaz demek. 2 çarpı 2x artı 1 artı a, yani değerli arkadaşlar 4x artı 2 artı a'dır. P3x artı 4'ü bulmaya çalışalım. P3x artı 4 ifadesi yine x gördüğün yere 3x artı 4 yaz demek. 2 çarpı 3x artı 4 ve artı a. Nerede yazıyoruz arkadaşlar? Px polinomunda yazıyoruz. X gördüğümüz yere. O da nedir? 6x artı 8 ve artı a. Dolayısıyla şu aşağıdaki eşitliği şimdi uygulayabiliriz. Px dediğim ifade, şöyle rengimizi kırmızı yapalım. Px dediğimiz ifade 2x artı a ve p2x artı 1 dediğim ifade 4x artı 2 artı a eşitmiş p3x artı 4'e. Yani 6x artı 8 artı a'ya.
2x ile 4x'i topladım 6x, birbirini götürürler. Burada 2a artı 2 eşittir 8 artı a. A'yı sola atsam, 2'yi sağa atsam a'nın 6 olduğunu söyleyebiliriz. Yani 8. sorumuz C seçeneği. Evet değerli arkadaşlar, 8'i de çözmüş olduk. Bir diğer soru 9. soru. Benim en sevdiğim sorulardan bir tanesi. Yine yeni nesil sorulardan biri. Bu soruyu yine birlikte okumaya çalışalım. Oldukça bence kaliteli. Hatta şöyle söyleyebilirim. Yani gerek TYT olsun gerek AYT olsun çok rahatlıkla sorulabilecek bir soru. Evet. A bir gerçek sayı olmak üzere aşağıda uzunluğu x kare artı x üzeri 4 artı x kare artı x eksi a birim olan bir tahta verilmiştir. Yani şu tahtanın uzunluğu şurada ifade edilmiş. Hatta ben o tahtanın uzunluğuna px polinomu diyeyim. Ve px polinomu x üzeri 4 artı x kare artı x eksi a olsun. Bu tahta x eksi 2 birim olan şu ufak tahtalara ayrıldığında hiç tahta artmıyor. Yani hiç tahta artmaması demek değerli arkadaşlar aslında x eksi 2 birim uzunluğunda olan bu tahtalara tam bölünüyor demektir. Yani x eksi 2 şu polinomsal ifadenin bir çarpanı konumundadır. Ve ben bunu 0'a eşitlediğimde x eşittir 2 için P2'nin 0 olduğunu söyleyebilirim. Hiç parça artmıyorsa demek ki tam bölünüyor. Yani P2'nin 0 olduğunu söyleyebilirim. O halde x gördüğüm yere 2 yazarsam 2'nin 4. kuvveti 16, 2'nin karesi 4 artı 2 eksi a ve a'nın 22 olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla değerli arkadaşlar bir daha yazarsak polinomu px eşittir x üzeri 4 artı x kare artı x ve eksi 22 olarak bulunabilecek. Soruyu okumaya devam edelim. Buna göre tahtadan kaç birim kesilir ise uzunluğu x artı 3 birim olan tahta parçalarına hiç artmayacak biçimde ayrılabilir. Yani aslında ne demek istiyor bize? Yine x artı 3'ü 0'a eşitlediğimde x artı 3'ü 0'a eşitlediğimde x eşittir eksi 3 bize p eksi 3'ün de 0 olmasını istiyor. Yani tam bölünsün diyor. Bakalım p eksi 3 kaçmış? X gördüğüm yere eksi 3 koyarsam eksi 3'ün 4. kuvveti 81 artı eksi 3'ün karesi 9 eksi 3 eksi 22.
Dolayısıyla değerli arkadaşlar 81 ile 9'u topladım 90, 25 çıksa 65 sonucuna vararım. Yani P eksi 3 65'miş. Demek ki başlangıçta 65 santim, tabiri yerindeyse şöyle bir ifadeyi kestiğimizde P eksi 3'ün 0 eşlenebileceğini söyleyebiliriz. Yani cevabımız D seçeneği. Böylelikle 9. soruyu da çözmüş olduk. Ve geldik sonuncu sorumuza, yani 10. soruya. Yine 10. soru yeni nesil tarzda sorulardan bir tanesi. Evet, bu soruyu da birlikte okumaya çalışalım arkadaşlar. Şekilde 5 tane yeşil kare ve 2 tane eş sarı dikdörtgen gösterilmiştir diyor. Yani şu yeşil kareler kare, sarı ile olan şu şekiller ise dikdörtgen. Bir yeşil karenin çevre uzunluğu bir sarı dikdörtgenin çevre uzunluğundan 6 santim daha azdır. Yani yeşil olan şu karenin çevre uzunluğu sarıdan 6 birim daha az. Karenin bir kenar uzunluğu x santimetre olduğuna göre. O halde değerli arkadaşlar yeşil olan şu karenin bir kenarı x birim. O halde çevresi ne olur? Yeşilin çevresi. Şöyle yeşil diye yazalım. Çevresi 4x olur. Bize ne demiştim? Karenin çevre uzunluğu sarı dikdörtgenin çevre uzunluğundan 6 santim daha kısa. O zaman arkadaşlar sarının çevre uzunluğu 4x artı 6 birim olur. Evet. Bunları belirtmekte fayda var. Şimdi soruyu okumaya devam edelim. Karenin bir kenar uzunluğu x olmak üzere şeklin alanı px polinomuyla gösteriliyor. Şu yukarıdaki şeklin alanı px polinomuyla gösteriliyor. Ve px artı 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalanı bize soruyor. Öncelikle bizden ne istediğini bir görmüş olalım. X eksi 2 eşittir 0 için x gördüğümüz yere 2 yazacağız. Yani bizden P3'ün ne olduğunu istiyor. Evet, soruyu şurada çözmeye devam edelim arkadaşlar. Tabi dikdörtgenin bir kenarı şurası x olması gerekiyor. Şurası da x. Peki dikdörtgenin uzun kenarı nedir? Pardon, şuraları 4 yazdık. Şurası x olacak. Şurası da x olacak. Karenin bir kenarıyla aynı. Dikdörtgenin çevresi 4x artı 6 idi. O halde 4x artı 6'dan çıkardım. Şurası x, şurası x. Yani 2x'i çıkardım. Diğer uzun kenarı 2x artı 6, yani yarısı olan, çünkü iki tane, hatta uzun kenarlarına da y y dersek 2y eşitse 2x artı 6'ya, demek ki y'nin yani uzun kenarının x artı 3 olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki sarı olan dikdörtgenin kısa kenarı x birim, uzun kenarı x artı 3 birim. Şu şeklin alanı ise yeşil olan karenin alanı x kare, 5 tane var. Hatta o px polinomunu da şuraya yazmaya çalışalım. 5 tane varsa 5x kare artı sarı olan dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenar, yani x çarpı x artı 3, yani değerli arkadaşlar x kare artı 3x. 2 tane var sarıdan. O zaman bunu ne yapacağım? 2 ile çarpacağım. Yani 2x kare artı 6x. Dolayısıyla bizden de P3'ün kaç olduğunu istiyordu. X gördüğüm yere 3 yazarsam 5 çarpı 3'ün karesi artı 2 çarpı 3'ün karesi ve 6 çarpı 3. Dolayısıyla arkadaşlar buradan 45 artı 18 ve artı 18 toplarsak da 81 sonucu gelmesi gerekiyor. Yani 10. sorumuz C seçeneği. Evet arkadaşlar, yine bir 10 soruluk polinom soru çözümü yapmaya çalıştık. Tabii soruları sizler de çözmeye çalışın. Daha sonra çözümleri akabinde takip etmeye çalışırsınız. Ben herkese başarılar diliyorum. Herkese iyi çalışmalar.